Gel.
Biz 2018'den beri bu antibakteriyel mikroorganizmaların öldürülmesi açısından bir dezenfeksiyon yapıyoruz. Yalnız yaptığımız dezenfeksiyon ağırlık olaraktan 2018'den beri buraya yaptığımız şey kötü bakterilerden korunmak için. Şimdi bir koronavirüsü çıkınca biz şimdi ilaçlarımızın da dozajını arttıraraktan koronavirüsü için şu anda bir arkadaşlarımızla beraber bir ekibimiz var. Hepsi Milli Saraylar personelidir. Yetiştirilmiş elemanlarımızdır. Onlarla beraber ULV ve sırt pompalarından ilaçlama yapmaktayız. Yapılan ilaçların özelliği şöyledir. Oluşan mantarlar olsun, mikroorganizmalar olsun, herhangi bir kötü şeyler olsun, haşerelere karşı koruyucu bir ilaçtır. Hiçbir şekilde insan sağlığına zararı yoktur. 10 dakika, 15 dakika bizim bu alanda ilaç yapılırken bulunmamamız lazım. İlaç yapıldıktan sonra zaten biz ilacı kapalı bir zamanda sarayımızın yapıyoruz. Daha sonra ertesi gün gezi güzergahlarımız, Ramazanımız, bütün metallerimiz ilaçlanmış oluyor. 6 ayda bir, 3 ayda bir yaptığımız yoğunluğa göre, turist yoğunluğuna göre şimdi artık bir ayda bir biz ilaçlamamızı, dezenfeksiyonumuzu yapmak üzereyiz. Her ülkeden değişik insanlar geldiği için biz onun için ağırlık olaraktan şimdi elimizden geldiği kadar ayda bire düşürdük. Ve ziyaretçilerimizin herhangi bir Dolmabahçe'de şu oldu bu oldu denmesin diyerekten onların garantisi altına almamız için en güzel bir şekilde ilaçlamamızı yapmak üzere. Biz kimyasal olarak kullanmıyoruz. Bizim kullandığımız antibakteriyel dezenfeksiyon kullanıyoruz. Biz <clears throat> herhangi bir kimyasal kullanmıyoruz. Kullandığımız ilaç dezenfeksiyon ilacıdır. İnsan sağlığına hiçbir etkisi yoktur.
Tamam abi, oradan.
Bu tarafa. İbrahim, bu tarafa.
Abi.